Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe videosuna geçmeden önce dün ya video paylaşmamıştık anket reytinglere. O da birazdan gelecek Perşembe videosu sonrasında. Bakalım Perşembe günü oranlar nasıl? Halep Veliaht dizisi reytingleri görüldüğü gibi Veliaht totalde 5.19, AB'de 4.98, ABC1'de ise 6.12 oran elde etmiş. Reytinglerinde dizinin tüm gruplarda artış yaşadığını görüyoruz. ABC1'de zirveye yer almış. Gerçekten tekrar reytingleri çok izlenmişti. Ben daha yüksek oranlar bekliyordum ama yine bu artışa dizi açısından iyi bir durum. Halef dizisi ise ikinci bölümüyle birlikte totalde zirveye yer aldı 5.19 5.99 reytingle. Diğer gruplarda 4.51 ve 5.37 oran elde ettiğini görüyoruz. Diziden ikinci bölümü itibariyle iyi oranlarda artışlar gelmiş. Bakalım bu oranlar haftaya da yansıyacak mı? Şu anlık iyi görünüyor dizi oranlar açısından. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef olaylı bir fragman vardı. Kurgu vesaire çokça yorum gelse de program kendini bir şekilde izletmiş. Yapılan hamle iyi olmuş görünüyor. 4.45, 5.37 ve 5.58 oranlar elde etmiş MasterChef. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.